Gençler merhaba. Şimdi bir sorumuz var. Bu soruyu yanlış yapabiliyorsunuz. O yüzden beni bir dinleyin. Zor bir soru değil. Bir bakalım nasıl çözülüyor. Diyor ki bize senin bir tane ürünün var. Bu ürüne iki defa %30 zam yapılırsa toplam zam ne olur? Aman ha aman %60 demiyorsunuz. Nasıl yapalım? Diyelim ki benim bir tane ürünüm var. Bu ürünüm 100 lira olsun. Tamam, başta ürünüm 100 lira. Ne kadar zam yapıyor? %30 zam yapmıyor mu? O zaman gelin bir 100'ün %30'unu bulalım. Şunlar birbirini sadeleştirdi. 30 mu geldi? Demek ki ben bunu 30 lira zam yaptım. Bu ne kadar oldu? 130 lira oldu. Unutma, burada ne kadarlık bir zam yaptım? %30'luk bir zam yaptım. Şimdi tekrar bir %30 yapacağım. Hangisini yapacağım ama şuna yapacağım değil mi? O zaman tekrar 130'un %30'unu bulalım. Zam yapacağım ya. Gelin şu iki sıfırla şu iki sıfır birbirini götürdü. 39 lira. O zaman buna tekrar bir %30 zam yaparsam ne kadar ekleniyormuş? 39 lira. Yani burası ne kadar oldu? 169 lira. Ha, başlangıçta ne kadarım vardı? 100 liram vardı. Ne kadar oldu? 169 lira oldu. Demek ki ne kadarlık bir zam yapmış oldum? %69'luk bir zam yapmış oldum. Cevabım A şıkkı oldu.